Aa, aa, aa! İnanamıyorum! İnanamıyorum! İnanamıyorum!
iki saattir Aimbot Z'de aim kasıyorum. Bugün kötü oynama ihtimalim yok.
Öyle mi olmuş kanka?
Haşmetli C S'miz başladığına göre artık yok edebiliriz abi. Beyler ilk elden bombayla flash alacaksınız. Bir de smoke alacaksın. İlk elden armor alan maldır.
Oğlum ne iş lan?
İnanamıyorum!
Birini alırız. Adam bok gibi oynuyor beyler. Arka geldi. Helal. Helal. Tamam. Artık yeter abi. M dört şov yapıyor. Kanka yine burada bekleyebiliriz ya. Mid geliyor. Şunun arkasında bekle kanka, atladığı gibi çık. Bu taktik çok işe yarıyor beyler. Benim gibi profesyonel oyuncuysanız yapabilirsiniz.
Öyle mi olmuş kanka?
Bu sefer bunu yapmayacağız çünkü bu sefer bunu anladım. iki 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 ikisi. İşte arkadaşlar Eternal Fire'dan teklif geldi ama gitmedi. Xantares'in yerine beni çekeceklermiş.
Senin götünün damarını s**.
Bu flash'ı niye attığımı sorgulamayın. Öylesine attım.
Neden abi?
Team Flash bak.
Boş.
Bir tane
O ananı bir
Ananı satayım, altıma sıç. Bir var. İki iki. Bir
geldim.
tane daha bana yakın. Öleceğim. İşte bu. Oğlum öyle bir yöneticilik var ki bende bak. Öyle bir liderlik var. Kendimi övmeyi hiç sevmem. <laughs> Mid oynayacağı kesin bu arada bunların. Biliyorlar ki site'da ben varım.
Öyle mi olmuş kanka?
İkisi de mid.
İnanamıyorum!
Vallahi kıçı zor kurtardık beyler. İnşallah H G almamışsındır. Beraber. Usta. Helal. Her ne kadar ele almış olsak da paraya dair en ufak bir şey yok. Şu an ekonomi Türkiye ekonomisine eşdeğer. Sağdan çıktı. Helal. Adam kurtarıyor biliyor musun? İki eldir beni adam kurtarıyor. Bilmiyorum nerede.
Güzel. Bu sefer iki ikili bir aldık. Bu arada like atmadığınızı görür gibiyim. Bak çok sinirleniyorum arkadaşlar böyle yapınca. <laughs> Ruşu kes. Bak bak bu da size gelsin beyler. Çok fena gaza geldim. Helal. Ulan madem aim'imiz çok iyi, ilk elden bir deagle mı oynasın? Şu ikiliyi severim abi. İlk elden H G almayan noob'tur bu arada.
Ya senin götünün damarını s**.
Ya hayır ya. Nice. Oha bıçağa bak. İkinci eldeyiz. İkinci elden ne oynayabiliriz? Ya biliyor musun şu şerefsizlik damarım tutuyor ya.
İnanamıyorum.
Adamda para var, bende yok beyler. Bu oyunu herhalde ben satacağım. Çok özür dilerim dostum.
Hangisi Türkçe bunu bu?
sıfıra üç gidiyoruz. Çok harika, mükemmel bir şey. Lavuklar çok taktik oynuyor. Aşırı sinir bozucu bir şey bu arada.
O ananı bir sikerim senin.
Bu sefer açıldık beyler. Açıldık. Tamam güzel. Paramız da var. Her şeyimiz okey. Mükemmeliz abi. Çok güzel bir hissiyat. Tu tu. Ananın nikahını. Helal lan. Ben o adama nasıl altı vurmuşum ya? Altı vurmak nedir kanka? Altı nasıl vurmayı becerebiliyorum ya? Hızlı bir bomba. Blind. One. Adam bize aşağıdan fake vermeye çalışıyor ama Anadolu çocuğu yemez kardeş. Şu bombayı alır mısınız içinize? Bok gibi bomba attım bu arada bana. Şu biri love ya. Nasıl ölmedi ya? Helal lan sana. Lan en son iki kill aldık bir tane roundda. Sonra açıldık dedik. Rezalet durumdayız.
İnanamıyorum.
Ya ölsene oğlum. Ya bir silahla bir adamın kafasına vurduğun anda nasıl o insanın fiziki gücünü yarıya indirebiliyorsun ya?
Oğlum ne iş lan?
Abi bu ne? Oha be kardeşim. Bak H G atacak, H G atacak. Buradan H G'yi atmadan ben hayatta çıkmam buradan. Ananı satayım. Ya bu ne abi, şaka mı bu ya? Geri zekalı. Böyle oyunun ben var ya gelmişini.